Çok sayın seyirciler, bu yayını seyrettiğiniz zaman ilim ve fen karşısında hayretten şaşkın kalacaksınız ve küçük dilinizi yutacaksınız. <laughs> Şimdi işimize bakalım.
Dairemde televizyon da varmış ya. Oturup seyredeyim biraz.
Şimdi en son yapacağımız işleri tekrarlayalım.
Tekrarlayalım.
İlk önce transformatörün düğmesini sıkıştıralım.
Sıkıştıralım.
Evet, tornavida nerede? Hah. Bu bir numara, üç numara lazım. Ha.
Vay anasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Tel ver.
Al.
Kerpeten ver. Bir kerpeten!
Buyur.
Şimdi sigaramızı yakalım.
Biz de yakalım.
Şimdi iki tel alıyoruz.
Alıyoruz.
Bunların biri toprak, biri cereyan. Neymiş?
Neymiş?
Ve bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz.
Aman! Ne oldu ya? Spiker abi, bu canlı yayın bir